Bir baktım karşımda dikeliyor. Çünkü ben her gün gazeteye bakmasam onu tanıyamam ben. Her gün ona bakıyorum. Sabah bir alıyorum onu, komple okuyorum onu. Dur bir dakika be ya, dur katlama. Ercan çayı kapacak değil. Sabah kalktım geldim kahveyi açtım. Kahveyi açtım, işte gazeteler sabah erken geliyor. Her gün ben onun serisini okuyorum zaten. Bir baktım karşımda dikeliyor adam. Üç kişi de burada oturuyor. Bakın bakayım dedim oğlum bu o mu? O, o mu? O. Hemen 155'e baktım bu yana doğru gidiyor. Şurada Bulgurca dolmuşuna bindi. Hemen bir daha aradım 155'i. Dedim 35 ARG 63 plak, 61 plak arabaya bindi gidiyor. Şeye yola doğru.
Siz kahveden bakınca şüphelendi mi?
Tabii.
Yani fark etti mi sizin onu fark
Ondan sonra fark etti bu tarafa doğru yürümeye başladı. Oradan binince ben bir daha aradım polisi. Dedim şeye doğru geliyor, çevre yoluna doğru. Hem burada sivil anında geldi zaten. Ben telefonu cebime koymadan polis geldi. Ondan sonra gitti burada, orada hem önden hem arkadan yakalamışlar onu. Ondan sonra çağırdılar beni.
Ödül falan var.
Seni görüştüreceğiz dediler.
Vali Bey'den mi ödül aldı?
Vali Bey'le görüştüreceğim dedi arkadaş memur bey.
Emniyet müdürüyle falan görüştünüz mü?
Buradaki müdürle görüştüm, teşekkür etti. Boynuma sarıldı. İzmir polisini dertten kurtardım dedi.
İl Emniyet